Geçtiğimiz günlerde Antalya'daki bir hayvanat bahçesinden kaçan ve bir kişiye saldıran Zeus isimli aslan öldürülmüştü. Zeus'un Ankara'daki sahibi olay sonrası evinin bahçesine temsili bir mezar yaptırdı.
Zeus benim çocuğum gibi şeydi.
Hayvanat bahçesinden kaçmış bir kişiye saldırdıktan sonra vurularak öldürülmüştü. Hayatını kaybeden Aslan Zeus'un hatırasını sahibi böyle ölümsüzleştirdi.
Zeus'u vurmamaları lazım. Torunumu gitmiş, Zeus gitmiş, benim için değişen şey yok.
Tarlada uyuyan çiftçi Süleyman Kır o aslanla karşılaşmış, verdiği mücadele Türkiye'nin gündemine yerleşmişti.
Üstümde battaniye vardı. Battaniyeyi kaldırdığımda aslan üstüme çöktü.
Bacaklarında büyük yaralar var. Dikiş atıldı. Karnında yine omuzlarında ve kafasında yaralar var. Kulağın biri koptu.
Aslanın sahibi Ankara'da kapatılan özel bir hayvanat bahçesinin sahibi Yaşar Kaplan çıkmıştı. Kaplan öyle ki Zeus'a yıllarca baktığını ve aralarındaki bağın oldukça güçlü olduğunu söylüyor.
Torunumla yatıyordu, benimle oynuyordu. Çok sosyal hayvandı.
Var bir de.
Zeus'un ilk doğduğunda aldığımız en çok sevdiği oyuncak buydu işte. Hep bununla oynuyordu.
İş insanı Kaplan Zeus'un anısını yaşatmak için harekete geçti ve evinin bahçesinde Zeus'un adına temsili bir mezar yaptırdı.
2-3 günde bir görüyordum, Antalya'ya gidip geliyordum. Uyku düzenim falan hep bozuldu. Zaten psikolojik tedavi alıyorum onun için. Ben kendim istedim. Dedim ki burada vali yaşasın artık. Benim her şeyimdi ya, bir parçamdı, yüreğimdi.
Aslan Zeus'un sahibi Yaşar Kaplan o mezar taşına gururla yürüdün, sessizce korudun, gözlerinde dağlar, yüreğinde sevgi vardı. Artık yıldızların arasında hüküm sürüyorsun yazdırdı.